Dünyaya dalıp ahireti unutmamak. Ey insanoğlu! Kalbin Allah korkusundan habersiz, nefsin arzusuna nail olmuş, gayretin ise şehvetine hizmetinden ibaret. Bakıyorum da Cenab-ı Hakk'ın ihsan edeceği ahiret saadetine karşı istekli de değilsin. Nefsinin her arzusunu yerine getirmek için her renge boyanıyorsun. Bütün nefsani isteklerine de bu yüzden nail olmuş durumdasın. Sen bu çeşitli dünya nimetinden istediğin gibi istifade edip, dünyevi rahat ve huzurunu temine çalışıp, uhrevi sorumluluktan hayvanlar gibi gafilsin. Bu hal Allah'a imanı olan ve ahireti kabul eden bir kimsenin yapacağı şey değildir. Hakiki mümin Allah'tan korkar, sevap kazanmaya çalışır. Her türlü şiddet ve sıkıntılara tahammül ve sabır gösterir. Mütevazi giyer ve orta halli yer içer. Nefsi tarafından bir fenalığı sezecek olsa derhal ona gem vurur. O arzusuna mani olur. Dünya ve dünyalığa ait bir meyil sezse bu gayrimeşru arzusunu da ağzına taş doldurur. Adalet olmayan memleket. Ey insanoğlu! Dikkat et, sana uğursuz memleketi haber vereceğim. O memleket zalim bir idarecinin idaresi altında bulunan memlekettir. Öyle bir zalim idareci ki onun memleket halkı üzerindeki zulmü, halkını at tırnaklarından ziyade ezici, sellerden ziyade tahrip edici, samyeli gibi kurutucu, salgın hastalık gibi kitle halinde öldürücüdür. Zulüm yapılan duaların bergâh-ı ilahiye ulaşmasına perde rahmet ve bereketin nüzulüne de manidir. Sakın ha zalim idarecinin bulunduğu bir memlekette mal, mülk, çoluk, çocuk sahibi olayım da yerleşeyim deme. Öyle memleketin bir gün olup harabezar olacağını, halkının da perişan kalacağını hatırından hiçbir zaman çıkarma.